Efendim herkese iyi günler. Bugün yirmi üç Mayıs iki bin yirmi üç Salı. Her zaman olduğu gibi yerel gazete manşetleriyle beraber olacağız. İlk gazetemiz Gazete Boğaz. İkinci tur zamanı şeklinde bir başlık atılmış, bir manşeti var gazetenin. Tüm Türkiye yirmi sekiz Mayıs Pazar günü gerçekleşecek olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerine dikkat kesildi. yirmi sekizinci dönem milletvekili seçiminde kazanan ve kaybeden adaylar ile birlikte parti teşkilatları Cumhur İttifakı adayı Recep Tayyip Erdoğan ile Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na oy için saha çalışmalarında ara vermeden sürdürüyor. Evet, bu hafta sonu seçim var. Onunla ilgili manşet haberini yapmış gazete. Evet, Ezine'de teknenin batması sonucu bir kişi hayatını kaybetti şeklinde bir haber var. ÇASİAD Başkanı Başaran'ın acı günü. Evet, Semih Başaran'ın. Kadınların kooperatifler yoluyla güçlendirilmesi projesi çalışmaları devam ediyor. Genç yaşta trafik kazasına kurban gitti şeklinde bir haberde yer almış gazetede. Efendim burası Çanakkale gazetesine geçtik. Çanakkale'li milli sporcu Şahika Ercümen Asya kıtası rekorunu kırdı. Çanakkale'li rekortmen sporcu Şahika Ercümen yeni rekorlara imza atmaya devam ediyor. Filipinler'de dalan serbest dalış dünya rekortmeni milli sporcu Şahika Ercümen, İda Defne Challenger'da seksen beş metreye dalarak Asya kıtası rekorunu kırdı. Vallahi bravo, bravo Şahika. Böyle başarılarınla bizi mutlu et. Ne güzel. Efendim üst manşet bir haber. Milletvekili seçilemeyen İskenderoğlu <clears throat> çalışmaları bıraktı mı? AK Parti Çanakkale eski milletvekili Jülide İskenderoğlu ikinci sırada girdiği seçimi kaybetti. Tekrar seçilemeyen İskenderoğlu'nun ikinci tura kalan Cumhurbaşkanlığı seçimi için çalışmadığı yönünde partililerden şikayet geliyor. Evet, böyle bir haber var. Dünya Biyolojik Çeşitlilik Günü kutlanıyor şeklinde haberde yer almış gazetede. İşte Çanakkale gazetesine gelelim. Evet, Tayfun Uğur, İbrahim Tayfun Uğur, meclis çoğunluğu da başbakanlıkta hayal oldu. <clears throat> Evet. Milliyetçi Hareket Partisi'nin eşli Çanakkale, eski Çanakkale Merkez İlçe Başkanlarından İbrahim Tayfun Uğur, yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak olan on üçüncü Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimleri öncesinde eleştiri oklarını İYİ Parti'ye yönetti. Yöneltti. Evet.
Geleneksel kır pikniğinde yoğun, yoğun katılım. Hafta sonu Lapseki'nin Beyçayır köyü geleneksel bir etkinliğe ev sahibi yaptı haberi de yer almış. Kepez'de özel konser düzenlendi haberi var. Çabip'ten muhteşem on dokuz Mayıs etkinliği. Evet, Vitamin gazetesi, yaşlı kurt o zihniyete ateş püskürdü. Zafer inananların olacaktır. İkinci turda Cumhur'un galip geleceğini savunan M H P eski merkez ilçe başkanlarından Uğur, Cumhur İttifakı kazanmıştır. Zaferin tescilleneceği tarih yirmi sekiz Mayıs olacaktır dedi. Evet, Oğan Cumhur dedi. Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı olarak girdiği seçimden yüzde beşin üzerinde oy alan Sinan Oğan, tweet atıp duyurduğu kararımı açıklayacağım çıkışından sonra dediği saatte başkent Ankara'da basın toplantısı düzenledi ve Cumhur İttifakı'nı destekleyeceğini açıkladı. Sinan Oğan, evet. Ee, kadınların kooperatif yoluyla güçlendirilmesi, kadın kooperatiflerini güçlendirmek amacıyla Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından desteklenen kadınların kooperatif yoluyla güçlendirilmesi projesi çalışmaları devam ediyor şeklinde <clears throat> bir haber var. Lapseki Belediyesi tarafından her yıl düzenlenen kitap fuarına yoğun ilgi göstermiş öğrenciler, bir haberde orada var. Ayvacık gazetesi müjde, Ayvacık'ın bütün bölgeleri doğal, doğalgaza kavuşacak. Evet, doğalgaz bir medeniyet, ne güzel. Bilaller göletinde tekne battı, bir kişi öldü, iki kişi sağ kurtuldu. Allah rahmet eylesin ölen için. Ayvacık Panayırı başladı. Evet, pazartesi gününden itibaren Ayvacık Panayırı başladı. Ee, ilgilenen, ilgilenenler kaçırmasın. Anaokulu öğrencilerinden yıl sonu sergisi Ayvacık açıklarında otuz sekiz göçmen kurtarıldı. Göçmen haberleri yine gelmeye başladı. Havalar ısındı. Artık göçmenler sürekli gelir durur. Hani diyoruz ya, sınırlarımız güvenli, şu bu filan diyoruz. E peki ne oldu? Her gün göçmen otuz sekiz göçmen, kırk göçmen, doksan göçmen, yirmi göçmen. Geldik son gazetemiz Biga Doğuş gazetesine. Antikacı değil sanki müze. Evet, üç yıldan bu yana Biga'da antika eşyaları değerlendiriyor. Biga Sakarya Mahallesi Cumhur Sokak'ta bulunan Günay Antika'da antika eşyalarda bin sekiz yüz elli yılından kalma para kasasından tutun da plak ve bin dokuz yüz yetmiş yılından kalma televizyonlara kadar Birçok tarihi özelliği bulunan eşyalar alıcısını bekliyor. Emekli olduktan sonra antika eşya alım işiyle uğraşan Günay Uygun, antika eşyalarının genele, genelde alıcıların İstanbul'dan gelen vatandaşlar tarafından talep edildiğini söylemiş. Evet, gayet güzel, ne güzel. Şurada işte Günay Bey'i de burada görüyoruz. Abdi Ağa ilgi bekliyor. Biga Abdi Ağa mesire alanına giden piknik severler zarar verilen mangal yerlerine tepkilerini dile getirdiler. Maganda dolu yani, memleket maganda dolu kardeşim. İşte piknik yerine şimdi oradaki mangal şeyini kırmanın yani niye kırıyorsun ya? Niye kırıyorsun? Neden? Neden? Öf. Neyse bugün de bu kadar diyelim. Evet efendim. Biga Doğuş Gazetesi'yle bitirdik bugünü. Yarın yine birlikte olmak umuduyla şimdilik hoşça kalın.